Halil Örenler'in hesabına gir. Adamsan Halil abinin hesabında video çekersin. Abi lütfen Halil abinin hesabına gir. Halil Örenler'in hesabında rekabetçi videosu çek. E hadi o zaman başlayalım. Sen istersin de ben yapmaz mıyım be paşam? Ya var ya, şu videoyu çekmek için sabahın 9'unda uyandığıma inanamıyorum ya. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber sizlerin gerçekten haftalardır, aylardır beklediği bir video ile karşınızda. Bugün sol alttan da gördüğünüz üzere Halil Örenler'in yani Halil abinin hesabına girdik. Arkadaşlar sizler de biliyorsunuz Zula Türkiye klanında ve bu hesap gerçekten hani görüp görebileceğiniz en iyi hesaplardan biri. Üstüne zaten Halil abinin hesabı. Daha ne olabilir? Ama bakın bugün normal rekabetçi girip öyle oyun oynamayacağız. Bugün 24 saat boyunca bu hesapta takılacağım. Halil abi girdiği zaman çıkacağım. Normalde o sadece yayınlarda giriyor. Yayın açtığı anda hesaptan çıkacağım. O yayın dışındayken 7/24 bu hesap, 7/24 dedim sadece bir gün oynayacağız lan. 24 saat boyunca bu hesapta gizli bir şekilde kalacağım. Şöyle de arkadaşlar, hatta gelin şöyle sabah olduğunu şöyle göstereyim. Hiç kimse yok anasını satayım oyunda. Arkadaşlar sabahın 9'unda video çekiyoruz. Videoyu beğenmeyene bu girsin. Abi şuraya bak, her şey artı 7. Zaten bak bunlar önemli değil. Önemli olan zaten Halil abinin hesabı olması. Zaten bana hesabını verdiği için de çok teşekkür ederim. Ondan sonra da arkadaşlar bir tane ölüm maçı gireceğiz. Ondan sonra ben böyle bütün gün rekabetçi, ölüm maçı, rekabetçi, ölüm maçı yapacağım. 2-3 saatte de bir zaten videoya gelirim. Abi bir şey söyleyeyim mi yalnız? Hesap da hesap be anasını satayım be. Şu hesaba bak be. Umarım kanala abone olan, bu videoyu beğenen birinin hesabı umarım böyle olur be. Oğlum baksana lan, artı 7 ve sınırsız ya. Ben böyle durayım izleyeyim sadece, biliyor musun? Hiçbir şey yapmasam da olur. Aa ben AUG'u çok merak ettim ya. İlk defa sınırsız AUG görüyorum arkadaşlar. Bir de artı 7 anasını satayım ya. Abi şuna bak, yeni yıl, dur bozmayalım. Aa dur şu an bozmayalım. Çünkü eğer ki şu an bozarsam benim hesaba girdiğim anlar, zaten hesaba gireceğimi biliyor ama sanıyor ki ben hesaba gireceğim, bir tane rekabetçi atacağım. Arkadaşlar 24 saat boyunca bu hesaptayım. İstediğim her şeyi yapacağım. Böyle ölüm maçı gireceğim, rekabet gireceğim, her şeyi yapacağım. Neyse o zaman videonun devamında görüşürüz. Evet, videonun başında izlediğiniz kayıttan yaklaşık 3-4 saat geçti ve şu anda yine de hesaptayız. Yani şöyle söylemek istiyorum, pek fazla oynayamadım. Hatta neredeyse hiç oynamadım. Birkaç el girdim, onun da ölüm maçı girmiş. Yani çünkü yemek yedim, hani pek fazla bilgisayar başında oturamadım. Ama arkadaşlar şu anda rekabetçi gireceğiz. Daha öncesinde ölüm maçı girmiştim. Şimdi de rekabetçi gireceğiz. Ben şunu da test etmek istiyorum. Zaten 24 saatimiz var. Yaklaşık 3-4 saat oynadık. Nereden baksan daha bir günümüz var. Bir gün boyunca istediğimiz her şeyi yapacağız. Rekabete gireceğiz, ölüm maçına gireceğiz. İstediğimiz her şeyi yapacağız bu. Yok, bu gerçekten Halil Örenler'in hesabı ve ben de Halil Örenler'im. <laughs> Şu şeye bak be.
At yalanı.
Bak bak reis, sen bana nasıl inanmazsın ya? Dur dur, öldüm. Öldüm. Evet, şimdi o meşhur AWP ile oynamazsak olur mu? Tabii ki de olmaz arkadaşlar. Halil abinin meşhur AWP'sini çektim. Umarım güzel oynarız çünkü hani rankı yüksek olduğu için genellikle oynamayı bilen haşmetli adamlar geliyor. Ve benim gibi bu adamlarla karşılaştığım zaman biraz sıkıntı oluyor. Olur arkadaşlar, sıkıntı yok. Zaten <laughs> bir gün boyunca bu hesaptayız yani. Sıkıntı değil arkadaşlar yani kaybetsek de koymaz ama. Ya bak şimdi bak, dur seri çıkacağız bak. Hızlı bir şekilde çıkarsam bu eli alabilirim ama bizim takım çok yavaş kalıyor ya. Abi yuh anası. Öldüm ki ben şu an.
Yokum ben şu an. Biliyordum oğlum. Yani bir sen akıllısın değil mi? Ha. Aa tek başımayım. Nasıl ölmedi ya? Birader sen hayırdır? Arkadaşlar benim aklımda şu var. Mesela gece nasıl oynayacağız? Ben onu çok merak ediyorum. Zaten arkadaşlar böyle 2-3 saatte bir 2-3 dakikalık kesitler koyacağım. Sizler de zaten arkadaşlar onları izlersiniz. Yani gece bence daha güzel olacak. Çünkü ben gece rekabet yerine ölüm maçı girerim. Çünkü ben ölüm maçı oynamayı daha çok seviyorum ya. Rekabet pek benlik değil. Çünkü rekabette takımlı girmediğin zaman yeniliyorsun genellikle. Hani rekabete takımınla girmen lazım. Aha galiba bu eli aldık lan. Aha gördüm. Bro gördüm seni bro. Helal helal, güzel güzel. Helal lan size. Aynen, umarım böyle oynarız. Şimdi çıkacağım ve vuracağım. Aha. Bro sen var ya bizimkilerin hepsini... Lan lan lan. Ay. Adamla göz göze geldim lan. Gördünüz mü adamı? Orada biri var da. Olsun ne olacak? İstediği kadar olsun. Bak şurada da biri var ha. Bak %100. Hadi göster lan. Arkadaşlar bir turda Kar 98 çekeceğim. Bak aslında AWP ile orada güzel bir vuruş yaptık. Yani gerçekten güzel bir vuruştu. Şimdi bak bizim takım biraz ya yavaş kalıyor. Çünkü hani ben dalmak istiyorum. Bizimkiler dalmadığı sürece bak izle. Bak takıma bak. Bak takıma bak. Buradayız. Oyun burada dönüyor. <laughs> Nasıl bir takım ya? Beyler basmamız gerekiyor ama bunlar basmıyor. Bizim takım bir değişik. Evet, o zaman birazcık da bu hesapta ölüm maçı oynamazsak olur mu? Tabii ki de olmaz ama arkadaşlar ölüm maçını gemide oynayacağız. Öyle ben favelada zaten ölüm maçı oynanmıyor lan. Umarım arkadaşlar dediğim gibi video hoşunuza gider ve videoyu beğenirsiniz. Çünkü gel. Hadi bakalım. Bak maç başladı. Sana bak söz verdim. Yani sana söz vermesem ama üst eklenti koymamışız ya. Halil abi genellikle böyle kullanıyor. Olsun olsun, biz de böyle kullanırız. Şimdi maçımız başladı. Bakalım kimler bizi tanıyacak. Yani büyük ihtimalle tanıyanlar olur ama tanıyanlara maalesef cevap veremem. Çünkü arkadaşlar videodayız yani. Şimdi bak şuradan geleceğim. Bak gördüğüm adamı. Aa Kandrovera gelmiş. Bak direkt bak tanıdılar arkadaşlar. Gördünüz. Aa gülüm ne haber? Aa nasıl lan? Oğlum M93'ler kafaya tek atmıyor mu lan? Kim kandırdı lan beni? Tamam dur şu an ikilik. Aha sen adam mısın? Aa vallahi sen. Dur ya ben neden çok şaşırıyorum. Tamam dur. Şöyle direkt ben herkesi tek tek indireceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Herkesi tek tek indireceğim. Bak karşıma çıkan anında ölecek arkadaşlar. 3'ü vurdum. 4'ü de vuracağım. Aa vallahi 4'ü de vurdum. Oğlum ben neyim lan böyle? Bak dedim. Yargı dağıtacağım dedim arkadaşlar. İnanmadınız, izleyin. Şuralarda bak bomba atacağım. Umarım gelmezse. Tam şimdi gelsin. Şurada adam yok. Şuraya bir bakayım. Abi bunlar nerede ya? Bunca adam nerede ya? Hayır. Çok mu fazla base'e pusuyorlar? Lan <gasps> ay bıçak yiyordum manyak. Aa dur bıç bıç. Lan bıç. Senin yaptığın Allah biz. Lan o bize bıçak atacak. Oğlum bizim adam helal olsun lan, benim hayatımı kurtardı. Vallahi bak adama bir sövecektim çünkü bıçağımı çaldı. Ama sonradan yani adamın beni koruduğunu anladım arkadaşlar. Da bu adam neden beni blokluyor? Bak bizim takımda bir tane adam var. Düşmandan daha düşman. Hani adam beni bloklamak dışında hiçbir şey yapmıyor. Adamın tek amacı beni bloklamak anasını satayım. O adama çok tilt oldum. Lütfen benden biraz uzakta dur. Bak ah geldi yine.
Bacım ne istiyorsun? Söyle ha, derdin ne? Hop. Gülüm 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 gülüm. Lan bir an ölmeyecek sandım ya. Yarım saat 100 tane mermi attım. Dur bir tane bak bıçak atamazsam söveceğim bu sefer. Lan adam yok ya. Bıçak atacağım, adam yok. At. Bak burada net biri vardır. Abi nerede ya? Bir şey söyleyeyim. Karşı takımdaki adamlar nereye kayboldu? Aha şurada. Hadi göster. Gel. Lütfen geri gel. Lütfen. Ya sen gelme be, gelme. Bu sefer de ben seni istemiyorum. Bak burada net bence biri var. %100 info derken burada da adam yok. Aha şurada. Tamam. 3 ay oğlum arkada da önünde de vardı. Tam dur birazcık da MPT çekelim. Dedim arkadaşlar yargı dağıtacağım dedim. 8'e 3 oynuyoruz. Yani yaklaşık 2 KD'nin de üstündeyiz. Arkadaşlar AWP çekmezsek olur mu? Tabii ki de olmaz. Gelin birazcık da AWP ile oynayalım. Çünkü AWP gerçekten hani ya bak en iyi AWP bu hesaptı. Çünkü hani Halil Örenler'in AWP'si arkadaşlar. Daha başka ne anlamı var? Ya ciddi oynadığım silaha bak ya. Ciddi oynadığım silah sık 552 anası. Lan adam yok. Aa, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu biraz bir paranormal olay arkadaşlar. Adam görünmez anasını satayım benim bu. Ben arkadaşlar gece nasıl oynayacağız onu çok merak ediyorum. Ya mesela gece olacak elbette arkadaşlar. Şu an zaten havanın hatta şu anda hava karanlık ama işte benim ışıklardan dolayı hava daha aydınlık gibi gözüküyor. Ama bak gece gireceğim, bak gece 1-2 gibi oynayacağım duracağım, oynayacağım duracağım. Zaten yarın sabah 9 gibi bitiririz. Çünkü bugün sabah 9 gibi falan çekmiştim. Zaten ay ben o an uyanık videoyu çektim ya. Çok değişik ya. Zaten sizler videonun başında izlemişsiniz. Evet, maçı çok güzel bir şekilde kazandık. Biz de zaten dedim arkadaşlar yargı dağıtacağım demiştik, dağıttık. Şunları şöyle bir açalım. Çünkü bunlar oy süper kuantum diyor. Zaten bir sürü şey var. Aç. Dur lan bir tane varmış. Çok merak ediyorum ne gelecek. Hani olmayan bir şeyin gelme gibi bir ihtimal yok. Zaten Deagle'da vardı. Neyse arkadaşlar zaten 2-3 saat sonra falan görüşürüz. Büyük ihtimalle gece 1-2'den sonra çekerim. Çünkü birazdan Halil abi yayın açacak. Ya o sanıyor ki bir tane rekabetçi maçı oynayacağım. Ama öyle bir şey yok. Neyse gece 1-2 gibi görüşürüz. Oğlum bu ne lan? Tümü destansı avuk filan. Tövbe bismillah, bu nasıl bir özel tek? Şu anda arkadaşlar saat gecenin 12.30, yani Halil abinin hesabını almaya gerek yok. Halil abinin hesabını alsak ne olur, almasak ne olur. Sadece videonun bu dakikasına kadar izleyenlere çok süper bir haberim var. Şu anda videonun kaçıncı dakikasında olduğumuzu bu videoyu beğenen, kanalımıza abone olan ve bildirimler tuşunu açanlara çok süper bir haberim var. Videoyu beğen, kanala abone ol, yorumlar kısmında katılıyorum yaz, Instagram adresini bırak. Senin hesabına bunu alalım. Eğer ki bu yoksa özel teklif alırız. En kötü zaten hesabına Zula altına yatırır. Tek şart videoyu beğenip abone olmak. Şu an arkadaşlar saat gecenin 12.30. Aa Deli Dana lan. Tövbe bis. Oğlum Deli Dana istek attı. Aa o neydi lan? Bir dakika. Deli Dana senin. Ama bu benim Deli Dana değil lan, şerefsiz. <laughs> Hesabımı çalmış biri. Oha.
Lan nasıl olabilir? Neyse dur arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şu anda birazcık deste açmak istiyorum. Çünkü şu an hiç oynayasım yok. Gerçekten hiç oynayasım yok. Halil abinin şu an hesabında olan desteleri açalım. Zaten yarın sabah uyandığım gibi bir tane oynanış çekeceğim. Büyük ihtimalle sabah yarın 8 gibi uyanırım. Çünkü dün bugünün hatta dünün sabahında 9 gibi filan 9.30 10 gibi filan çekmiştim videoyu, zaten izlemişti. Biz neden bronz deste açıyoruz ya? Allah rızası için. Bronz deste ne anasını satayım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi chat? Yalnız var ya harbiden Halil abinin hesabı da tam oynanacak bir hesapmış ya. Ben gayet eğlendim. Bugün boyunca istediğim gibi takıldım, gezdim. Zaten ona da çok teşekkür ederim. Bana güvendi. Zaten arkadaşlar hesabı ne yapabilirim anasını satayım. Hani ben öyle biri değilim zaten. Sizler de biliyorsunuz. Kendisi hesabı verdi bana. Çok teşekkür ederim. Zaten kendisine de teşekkürlerimi etmiştim. Zaten arkadaşlar böyle güzel bir video çıkardık. Tek ama şunları filan açacağım. Çünkü bunlar gerçekten boş. Hani durmasının bir manası yok. Hani ne gerek var Allah rızası için. Hani burada Deagle hiç çıkmış hiç çıkmamış. Koyar mı? Koy. Yalnız avuk. Aha yine Mehmetçik. Oğlum bir şey söyleyeyim. Ya şu özel teklifi bir ince 32 tane mi? Her birinden. Oğlum Zula sen kafayı mı yedin? Bunu bir de 60 liraya size bir şey söyleyeyim mi? Bunu net birinin hesabını alacağım. Hemen kanala abone olup videomuzu beğenin. Ama öyle videonun başına koymayacağım. Çünkü öyle videonun başında izleyip sadece çekiliş için izlemeyin arkadaşlar. Beni ben olduğum için izleyin. Neyse şunları filan açtık. Bayağı. Aa harca kazan duruyor mu lan? Aa hiç harca. Oğlum aslında Zula altını var ama biz ellemeyelim arkadaşlar. Sonuçta bizim Zula altınımız değil. Şunu da açalım. Bundan sonra pek fazla bir şey yapmaya gerek yok. Çünkü gerçekten şu anda uykum var. Gidip uyumak istiyorum anasını. Yatıp uyumak istiyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten sizlerden bu videoyu güzel bir beğeni bekliyorum. O zaman yarın sabah görüşmek üzere. Evet, şu anda videomuzu tamamen tamamladık. 24 saat boyunca bu hesaba 2-3 saatte bir girdim. Oyunlar oynadım, rekabetçi girdik, ölüm maçı girdik. Sabahın saat 9'u ve ben bu videoyu çekiyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Son olarak Halil abinin hesabına diyecek bir şey yok zaten. Sizler de görüyorsunuz hani her şey arttı. Çünkü her şey artı 6, her şey artı 7. Ve hani diyecek bir şey yok. Mükemmel bir hesap. Zaten özel... Aa hiç özelleştirmesine bakmadık lan. Yalnız özelleştirmeye tıkladığınız zaman oyun donuyordu. Aa Scarlet'inde Yakut Makut var bak, bunlar değerli diye biliyorum. Yani bayağı bir şey var yani gerçekten hani her şey var anasını satayım hesapta. Destansılar, kuantumlar, efsane bitmiyor. Şu an iniyorum ve bitmiyor bak. Aa ne zaman bitecek? Dur merak ettim. Ne zaman bitecek? Şu an var ya hızlı hızlı iniyorum. Ah bitti tabi, o kadar da değil yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarzdan videoları istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yanda çıkan videoları da mutlaka tıklamayı unutmayın. Çünkü onlar da benim videolarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.